Ben suyu hazırladım Gülcüm.
Kutu da hazır.
Güzel. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Gül ile beraber bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Suda mı, Karada mı oyunu. Bu kutunun içinde hayvanlar var. Sırayla çekeceğiz. Ve nerede yaşadıklarını bilmeye çalışacağız. Hadi başlayalım Gül. Önce başlamak ister misin?
Uy, <laughs> evet. Ee, şey, bu bir koyun. Koyun karada yaşar. Onu buraya koyacağım. Burada otlasın.
Aferin sana. Koyun karada yaşar ve ot yer. Bakalım bana ne çıkacak? Bu bir timsah. Timsah suda yaşar. Onu suya koyalım. Ama bazen avlanmak için karaya da çıkar. Hadi Gül, sıra sende. Hmm, bu ne?
Ahtapot denizde yaşar. Onu suya bırakacağım. <laughs>
Sıra bende. Bu nedir? Bu bir ördek. Hmm. Ördek hem karada hem de suda yaşar.
Ördek suda yüzer, avlanır ama karada yaşar.
Çok haklısın. Aferin sana. O da çiftlik hayvanlarından bir tanesi. Onu çiftliğe koyalım.
Ben çekeceğim. Bu da ne? Aa, bu şey. Aa, bunun boynu uzun. Adı neydi bunun? Hmm, karada yaşadığını biliyorum ama adını unuttum.
Gülcüm, bu boynu uzun hayvanın adı zürafa. Evet, zürafa karada yaşar. Afrika kıtasında. Onu buraya koyalım.
Bu oyun çok eğlenceli. Ben hayvanları çok seviyorum. Hadi Ayşe, sıra sende.
Çekiyorum. Ne gelecek acaba? Hmm. <laughs> Yine karada yaşayan bir hayvan. Zebra. Onu buraya koyalım. Zebra da Afrika'da zürafalarla birlikte yaşar.
Ben çekiyorum.
He? Bu da ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bakalım neymiş? <laughs> Gülcüm, bu hayvanın adı midye. Suda yaşayan kabuklu bir hayvandır. İncileri midye yapar. Onu suya koyalım. Sıra bende. Evet, bu neymiş? Bu bir yengeç.
Suda yaşar.
Haklısın, yengeç bir su hayvanı ama karada yaşayan farklı türleri de var. Genelde suda yaşarlar. Bunu suya koyalım.
Ver, ver. Merhaba, ben geldim. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Ah, merhaba Loli'cim. <laughs> Biz Gül ile beraber bir oyun oynuyoruz. Bize katılmak ister misin?
Raf, oyun mu? Ben oyun oynamayı çok severim. Nedir o?
Haydi bu kutunun içinden bir tane hayvan çek.
Ve nerede yaşadığını bilmeye çalış. Raf, tamam, çok kolay. Bir, iki, üç. Raf, aha, bir tane kalmış. Onu da ben alıyorum. Raf. Oy, Raf. Bu hayvanın adı su aygırı. Adı üstünde suda yaşar. Raf, çok kolaymış bu ya. <laughs> Raf.
Aferin, su aygırı. Onu suya koyalım. Ama beslenmek ve ısınmak için su aygırları karaya da çıkarlar. Oyunumuz bitti. Biz çok eğlendik arkadaşlar. Sizler de bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.
Bye bye. Raf, raf.